Selamünaleyküm gençler, ne yapsınız? İyisiniz inşallah. Yepyeni bir o en çok istediğiniz korku videosuyla karşınızdayım. Valla Steam'de geziydim, baktım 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 böyle korku bir oyunu var. Aslında daha doğrusu bu benim zaten kütüphanemde vardı. Eskiden hani korku oyunları çektiğim için ben bunu kütüphaneye eklemiştim de çekmekten korkuyordum. Çünkü oyunu değiller gerçekten çok korkunçmuş. Ben de dedim dedim ulan bugün Kado videoyu çekmesi lazım. <coughs> Öleyim ya, grip olmuşum, dişim ağrıyor ya, ben mahvolmuşum. Neyse gençler hiç uzatmayak hele oyuna başlayalım hele. Yeni oyun dedik bakalım hele. Ama orada yeni oyun mu yapmamız lazım mıydı? Bölüm seçme mi yapmamız mıydı? Bilmiyorum, onu da bilemiyorum. Çünkü bilmiyorum ha. Nedir anne? Abi, bir su daha vereydim ha. Bismillah. Bu nedir? Bu hepsi oyundur. Bu oyunun cüce, bu oyunun geri dönüşü yok. Ula hadi oğlum çak hele valla bila. Biz ne oyuna girmişiz. Al, aldık. Bu üstümüze gelmeyeydir. Aha başladık. Kur'an-ı Kerim oyuna başladık. Şerefime. Birkaç saat öncesi. Ama oyunun sesi çoktur. Bir dakika biraz oyunun sesi çoktur. Çünkü ana ses yüzdeymiş. Geri. Devam et. Oo güzel. Oyunu kaydetme şeyi varmış. Sevdim. Sevdim, sevdim, sevdim biraz. Devam et. Tamam. Bu ne biçim binadır oğlum? Böyle çirkin bina mı olur? Dima on dokuz yani saat on dokuz saat akşam yedi. Tamam, görevi kontrol et. Eve dönmeliyim. Tamam ben evime gideyim. Oğlum bak sesleyeyim sağa soğaram. Çakmağı kullanmak için buna basın. E ama oğlum benim evim neresidir ki? He ben onu bilmiyorum. Ama bir dakika abi, Kur'an oyunun sesi çoktur. Şerefime oyunun sesi çoktur ya. He. Allah Allah bir dakika le. Sesleri biraz kısak. He. Maksat siz geçen videoda ses sorunu olduğu için siz rahatsız olmayın. Aa giriş burasıymış. Giriş burasıymış bera. Alt gir abi. Alta giremiyormuşuz. Şimdi benim evim kaçıncı kattır? Ne oluyor oğlum? Anya kağının yanına bir sürpriz koyduğunu söyledi. Kağın neresidir oğlum? Çakala valla bila. Yukarı çıkıyoruz ama. Aha bu cücenin malzemeleri buradadır. Allah sana, Allah sana, Allah sana. Burada psikolojik var burada. Sürpriz bu olmalı. Aa, hediye kutusu var burada. Tamam o. Aa. Kağının yanına, kapının yanına oğlum. Burada ne yazıyor? Oğlum korkuyorum, önüme bir canavar çıkar. Aa kedi. Miau. Gel. Gel. Tamam da oğlum burada ne yapacağız? He. Anya artı Dima. Yok Anya kalp Dima oğlum. Artı nedir? Tamam bunu aldık. Bismillah, bismillah, bismillah. Çakmak işini yapmamıza gerek yok. Dur. Ha tamam. Dedim hele ne oluyor? Kur'an korktum. Şerefime. Abi gribem, ölüyem, çok kötü ölüyem gribem. Baban dairedeki elektriği kesmiş, açman gerek. Oy nasıl dondu oyun? Bismillah, bismillah, bismillah. Namusuma içimden bir kaldı seni gümletecekler. Ne oluyor oğlum içeride lan?
Abi uyudun ya. Korkuyorum ya. Dairedeki tüm ışıkları aç. Ananın, ananın, ananın. Anya'dan gelen hediye kutusunu aç. Hediyeleri kontrol et. Hediyeleri nerede kontrol ediyor? Çakala buradaymış. Tamam. Ananın. Aa bu çirkin kral burada. Bana bak oğlum seni var ya. Bu ne çirkin bir oyuncak bak. Nereden bulmuş ki bunu? Odama git. Bir dakika abi, hatta bir dakika abi. Oyunun sesini bir kontrol edeyim. Tamam oyuna devam et. Ne yapıyor? Odana git. E oğlum benim... Aa benim odam burasıymış. Ben odama girdim hele bakalım hele. İnşallah bizi gülmetmezler burada. Odamdayım oğlum. Çakal oğlum çakal. Tamam bir tane de odam burasıdır. Aa bu nedir? Bismillah, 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 bismillah. Aha çanta. Sırt çantamı alacağım yeni okulda ilk hafta bugün bitti aynı ile sınıfta olarak. Aynı sınıfta olarak beni tatmin etmiyor. Oğlum bak Kur'an oyunun sesi. Bak kendi kendine yüze atıyor oyunun sesini ya. Atmasana eşek kardeşim ya. Sen eşek misin ya? Tobe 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 tobe. Çantanı boşalt. Boşalttık çantamızı bira. Kuzevi. Oğlum durdur bunu lan. Durdur lan bunu. Kuzevi. İnternet yine yavaş. Normaldir oğlum, bizim hayatımız yavaş olmuş. Masadaki kitapları kontrol et. Oğlum masadaki kitapları nasıl kontrol edeyim? Ya abi bu kapıyı örtemeyeyim. Ya kapıyı örte örte. Oğlum bu kitaptaki kağıt parçasıdır. Bak bir dakika da. Masadaki kitapları kontrol et. Başka masa yok ki. Tamam. Oğlum bunları kontrol edemiyorum ki. Bu ne İtalya'ya? Ha. Dima seninle aynı okulda okuduğumuz için birbirimize yakın yerlerde yaşadığımız için çok mutluyum. Harika bir yaz geçirdik. Bu kadar erken ayrılmak istemedim. Bu akşam saat yirmi iki sıfırda beni ara. Babam o zaman evden çıkacak. Ya beni babam evden çıktığı zaman seni eve atayım. Seni telefondan kandırayım. Ayıktız bir alan. Annem genellikle buzdolabından oturak kontrol ettikten sonra anneyi ararım. Buzdolabı, aa, buzdolabındaki görevler listesini kontrol et. Yok oğlum ya. Buzdolabındaki görevlerin listesini görüntüle. Bismillah. Bismillah, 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 bismillah. Koridordaki ışığı aç. Bak karşıma çıkarsan sana ağaç sokarım. Bir dakika korktum amına koyayım. Aha orada biri var. Yok oğlum çakmağın yansımasıymış. Çıkma arkamdan sana ağaç sokarım. Koridordaki ışığı aç. Ananın abi. Orospu çocuğu. Geldi. Dakika bir gol bir. Anan cembela'e. Anan Ulan oğlum. Kahpen oğlu. Oğlum sana ağaç, sana ağaç sokarım ha. İt oğlu. Ayıp da sorması bu buzdolabı nerede? Götümüzden uyuz oluyor amına koyayım ya. Vallahi ya. Oğlum ne varsa bu orospu çocuğundan var ha. Gençler küfür için kusura bakmayın. Tuvalettir oğlum burada burada işimiz yok. Aha mutfak burasıdır.
Heh. Geldik. Dima, babam ve ben senin için çok endişeliyim. Ama bunun sadece yeni bir okul olduğunu anla. Birçok insanın başına geliyor. Babam her şeyi daha hızlı atlamamıza yardım etmeni istiyor. Yarın işten eve geldiğimizde konuşabilir miyiz? Hayır. Annemin yapmamı istedikleri bir kanepe üzerine iki bulaşıkları. Ula oğlum biz karıya bulaşık ya. Üç büyük oda mutfağı temizle çöpü at. Tamam dur. Kanepeyi düzenle. Bak bak. Oturma odası kanepeyi koltuğa düzelt. E ben biliyorum bu kahpenin çocuğu buralarda bak. Çirkin oğlu çirkin. Ben ne dedim sana? O çirkin oğlu çirkin bak. Çık git ananın o var ya şimdi sana gaz sokarım. Kim o? Kim o oğlum? Kim o? Aa buraya gelmiş. Oğlum bunu kim buraya getirdi? Tipe bak. Ay. Bulaşıklar nerede? Bulaşıklar burada. Ya ama ben korkuyorum götümden döneyim. Tamam. Yıkayalım bulaşıklarımızı da. Ökseri ya oğlum verem olmuş ha. Şerefime verem olmuş. Kim bana ne desin? Hadi oğlum. Tikip mikip düşüyor. Bismillah, bismillah. Salonu temizle. Salon burası oluyor. Ananın ammi. Yok salon neresi oluyor? Bismillah, bismillah. Bismillah. Gideyim. Gideyim. Sinek git ananı korktu sen beni. Sen bir şey yapar mı acaba? Gabra oğlum ananı hayırdır oğlum biz senden İmami işi bilgisayarım döndü. Kur'an bilgisayarım döndü. Ananın bu elektriğin nesi var lan, ışığı açmam gerek. Bir dakika. Arkam temiz. Gö Gözünü kapat. Ay. Dravime kati ha. Uy. Uy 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 uy. Aa! Abi durun vurdum ahi. Ay. Ay bu oyun çok tehlikeli. Oy babo şerefime bu oyun çok tehlikeli. Allah Allah. Kur'an-ı Kerim oyun çok tehlikeli. Boşuna bana bu oyunu oynayın oynayın demeyeceğiz. Allah. Uzak durun oğlum benden. Aa. Aa bir şey uçtu. Bir şey uçtu, bir şey uçtu. Ananı uçururum. Ananı abi. Bacını sikeyim. Ay. Ay. Gel buraya gel. Anan cemel gel buraya. Neredesin? Gel buraya gel. Ana ananı gelin buraya oğlum gelin. Ananı sikeyim. Ay. Ay ay ay. Ay. Ay dakika bir gol bir. Korkudan öldürdü beni. Bacını sikeyim. Uuu. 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 Boynu da bak. Ananı. Vay lalımını. Vay lalımını, vay lalımını. Vay. Vay anana pandik atayım senin. Anana koyayım senin. Salonu temizle. Bu orospunun çocuğu bırakmıyor ki salonu temizleyeyim. Bıraksa bu kahpenin çocuğu. Salon burası öyle değil.
Süpürgeyi al. Bir şey geldi. Bir şey geldi mi? Kur'an bir şey geldiyse ben sıkıntı büyük. Uuu, süpürgeyi aldık. Abi ben nasıl korktum? Salonu temizle. Salonu neyle temizleyeyim oğlum? Salon burasıdır işte. Bu kapımızı kapatamayız. Aa orada! Kur'an orada! Namus orada! Gel buraya gel. Ananı. Aa arkamdaymış. Yok. Aa. Abi bu insanı deli eder. Şerefime bu insanı deli eder. Ay. Ay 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 ay. Ay. Mutfağı nasıl temizledik? Mutfağı temizledik oh be. Kurtulduk ha. Kur'an kurtulduk. Son olarak çöpü atmalıyım. Çöp nerede? Bir dakikada. Çakmağı yakınca bilmiyorum nedense kendimi güvende hissediyorum buralar. Anamı yapma. Ha dur. Ee, çöpü at. Çöp nerede? Bir dakika. Çöp nerede? Çöp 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 çöp. Çöpü bulmam lazım. Dondu, ben bir şey yapmadım. Namus boyu dondu. Yok donmamış lan. Bırakmıyor gideyim. Cinler beni çekiyor. Burada ne var? Burada banyo var. Boş koy, burası pek önemli değil. Ha çöpler burada. Bak bu cüce burada ha. Hmm. İt oğlu it. Bu buradadır ha. Oğlum sana ağaç sokacağım. Bu aptal oyuncağı çöpe atmalıyım. Seni de çöpe atacağım oğlum, sen bekle. Sen bizi tribe sokuyorsan ne oğlum? Evden çık. Çık abi evden. Çık evden abi, ben anlamadım. Kapı ağır ağır açıldığına göre bir canavar var burada. Bismillah. Allah sana, Allah sana gördün. Woohoo. Ay, ziravi men katiya. Ziravi men katiya Türkçesi korkudan öldüm. Ödüm koptu. Yok oğlum ben eve dönmeyeyim. Bak, oyunun sesleri yine çok oldu. Neyse oyunun sesini ayarladık. İn abi koş. Bu binadan çık. Çöp kutularını, çöpleri çöp kutularına at. Abi bu odadan çık. Çık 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 çık. Seri bir şekilde çık bu binadan. Bu bina lanetlidir. Oh be. Ferahlık güzeldir ha. Baksana dışarı çıktım ne kadar ferahladım ha. Şerefime gitti ama ya. Ya buradan gidiyor galiba. Aha, aha Kur'an buradan gidiyor. Tamam attık buraya. Bay bay. Sonunda bu lanet oyuncağı çöpe attım. Sekter git orospu çocuğu. Eve gitmem ki. Ya valla bak hele ya. Gel de eve gitme şimdi ya. Var mı öyle bir şey bir ya? Bacını sikeyim. Uuu. Uuu. Ah. Burası onun evidir. Gel buraya oğlum gel. Gel buraya ananın bir tarafına parmak. Ananı bir çıkış yolu bul. Kapımı aç ananın o. Aha ses geliyor. Om diye ses geliyor. Tüyler ürpertici kar bu saçmalıklar da ne, bu kadın kim? Ha karı varmış lan, karıyı yeni gördüm. Bu kapıyı kim açtı? Ne oluyor oğlum, minleme minleme sesi geliyor. Bir de tek adı. Bu haç işareti var. Bak o orospu çocuğu yine burada ya. Şimdi bu çıkış yolunu nereden bulacağız? Gel buraya ananı lok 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 lok. Anana parmağımı koyayım. Bak. Gülme oğlum. Gülme oğlum şerefsiz. Oy. Oyunu. Aa karıyı öldürmüş. Orospu çocuğu karıya kıymış. Ananın am.
Ne oluyor oğlum? Ben buradan nasıl çıkacağım? Aa ne oğlum? La oğlum kapıyla oynamasana lan. Korkuyorum lan. Orospu çocuk. Karıyı asmış asmış. E ben buradan nasıl çıkayım? He? Yer meri yok. Allah Allah. Allah Allah. Oğlum karıya kötü şeyler yapıyorlar içeride. Ha burada bir şey var. Aa benimle oyna. Seninle niye oynayayım oğlum? Burada ne yazıyor? Seninle niye oynayayım? E vallahi adam gibi. Aha ola açtı. Kapı açılmış. Yetti artık, eve gidiyorum. Evine git orospunun çocuğu. Senin ne işin var burada? Eve git. Evine git oğlum. Senin burada ne işin var? Ananı kaybetmişsen. He? Anasını yana gidiyor kahpenin çocuğu. Nalet eve yine geri geldik. Şerefime nalet eve yine geri geldik. Ne oluyor oğlum? Ya oğlum gitsene oğlum çöp kutuna. Senin ne işin var burada? Oynat Tony. Telefon nerede? Telefon nerede oğlum? Kapı valla billah. Piyanodur bu oğlum. Bak yine oyunun sesi çoğalmış. Oğlum bu oyun eşek midir ya? Ha bu yok bu takvimdir. üç haftadır burada yaşıyor. Ne alaka? Ah telefon demiş. Alo, Dima nereye kayboldun? üç saat önce apartmana girdin, odamdan bahçeye görünüyor, çöpü atarken üç saat etti ya oğlum. Allah Allah. Binaya girdim ve giriş kattaki komşumuzun kapısı açıktı, bir şey olmuş mudur diye kontrol etmek istedim, o kadar zaman geçtiğini düşün. Allah sana. Namusuma bunlar teşkilat da birader. Hangi komşudan? Ananı avradını yok kadın ananı. Aa, orospu çocuğu bize vermiş o bebek ya. Cüce oyuncak bebek falan. Aa, karı dejavu yaşı. Kapıma biz bir çizim yoktu bir Dima burada birisi var. Bu da ne? Ne oluyor oğlum? Anne neler oluyor? Ne gördün? Oğlum daha hadi heyecan yaptım. Dur yanlış oldu. Telefonu yüzüme kapattı. Bismillah, bismillah, bismillah. Bismillah, bismillah, bismillah. Seni yakalayayım oğlum bağlar sokaklarında. Senin anana parmak atmayan kadroyu siksinler. Sana ağa sokacağım. Sen dur oğlum. Bu da açılmıyor. Ananı avradını. Bu ne oğlum, ceset getirmiş bana. Oğlum ne geliyor hep bu oyuncak bebeklerden oluyor. Ne oluyor bu oyuncak? Aa bu nedir? Aa şifre bulmamız lazım. Şimdi kadının küçük beyniyle neyi sanıyorsunuz şimdi? Oğlum sana ağa sokacağım. Çirkin valla billah. Şifre burada bir de yazması lazım. Şifre buralarda bir de yazması lazım. Aha üç. üç yazıyor buradan. Dolaba üç bıçak mı koymuş? Tezgahın üstündeki dolaba üç bıçak mı koymuştum acaba? Yok burada yok. Tamam bu buradadır. Dur. <coughs> Bu kaçtır? üç. Bir dakika. Bir dakika bir dakika bir dakika. Tamam bir şifremiz üçtür. Ay senin şifrene sıçayım. Ha vallahi senin şifrene sıçayım. Vallahi senin şifrene sıçayım. Gel de şimdi şifre bul.
Acaba dört tane sıfır yapsak geçer mi? He, siz ne düşünüyorsunuz bu konu hakkında? He? bir, iki, üç, dört. Enter. Kuzevi üç. Tamam üçü yazdık bura. üçü yazdık bura. Oğlum sana ağaç sokacağım. Seni yakalamayayım. Seni öldüreceğim. Sen dur oğlum. Tamam üç bu altı değil işte ha. Abi bu şifre nerede yazıyor? Gel de bu şifreyi bul iki saattir. Tamam işte. Tezgahın üstüne üç. üçün bak üçün üstü çizilmiş ayıktın. üç orada. Şimdi gel de bu şifreyi bul. Gitme buradan senin anana parmak atarım. Yine boğazıma bir şeyler oldu. Bismillah. Yanlışlıkla çamağı kapattım. Dur burnum akıyor dur. Dur Kur'an burnum akıyor dur. Dur hatta bir şey getireyim. Ay ay. Hatta gidem bir su getireyim. Bekle. Bir gün bu kavgamı sana erince. Namusuma dişimiz oklu buralar. Şerefme. Dur. Şimdi mesele ne bilirsen? Mesela bu şifreyi bulmak. Şimdi bu şifre nerede yazıyor bira? Oğlum bu ceset torbasıdır. Yok be kemi buraya kilitledim. Abi buraya şifre lazım. Tamam üç yazmışık tamam mı? Burayı iyice kontrol etmemiz lazım. Kapat burayı. Tam buranın üstüne bir şey yazmıyor. Açık kalsın açık kalsın. Oğlum cüce senin ananın o. E burada da üç yazıyor. Burada altı yazıyor ama altıya benziyor değil mi? altıya benziyor. E bu zıplamıyor da. Bak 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 durmuyor orospu çocuğu durmuyor. üç sıfır sıfır. Allah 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 Allah. Oğlum bak bu üçtür tamam mı? Bak beynine. <clears throat> Tezgahın üstündeki dolaba üç bıçak mı koymuştun acaba? Bak öyle değil tamam mı? Beni dinle oğlum ya. Ben burada bakmadığım bir yer var. Ben biliyorum ben eminim. Çünkü hele bak bu çirkin oğlu bir büyük oluyor bir küçük oluyor. Ha buralara yapışsak işte aslında. Ah! Ha! Dur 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 dur. Beşe kadar say ve sola dön. İki. Daha oğlum ne sayacağım? Aa! Oğlum sen ne işin var burada? Piç oğlum piç. Ay. Uuu. Kapaktan geçtikten sonra dört tane başa ağacı sistemesi bu. Aa bir dakika da. Ee, kapaktan geçtikten sonra üç tane başı sistemesi bu. Bak oğlum ne bulacağım? Bence buradaki bu altı olandır. Siz ne düşünüyorsunuz bu konu hakkında? Bilmiyorum ki. Şimdi üç, altı, dört bir dakika bir dakika. Abi ben bu oyunu bilmiyorum ya. üç, altı, dört, beş. E gene olmuyor. üç, beş. Bak yine yanlış. üç, beş, altı, dört. üç, altı, beş, dört. Aha! Kur'an açtım. Bir günüm çömelmek için sol C T R L'ye bas. Kapaktan geç. Aa, abi. Orospu oğlu orospu. Uuu. Ay abi ben bu oyunu çekmeyeyim. Abi ben bu oyunu çekmeyeyim. Uuu gencolar nedir? Uuu. Gel bu bölümün sonuna. Bu serinin devamı için like atıp abone olmayı unutmayın. Kendinize çok çok iyi bakın. Allah'a emanet buralar. Ay, dravi hemen katı ya. Dur oyunumuzu kaydedelim burada.